Bütün cemaline oldum pervane.
Zülfikar insandır, candır, dosttur, arkadaştır.
Kendisi yani elbisesi olsun, ayakkabısı olsun idare edebilecek şekilde şey yapardı. Yani yeni mi, yeni ayakkabı mı alayım? Yok.
Çadır kentlere ismini vermemiz aslında Zülfikar kendisi böyle şeylere çok karşıtı. Çok çok karşıtı. Biz hiçbir zaman bir insanın adı etrafında toplanmadık. Hiçbir zaman. Zülfikar'ın yokluğunda o karmaşada yaptılar. Ama iyi ki de yapılmış. O hak ediyor çünkü. Zengin değil, bir sınıftan değil. Halk, halkın kendisi Zülfikar'dır.
Ne çare ayrılık zaman.